Ne çeksek ne çeksek. Bizim adam Trismi de aldı diye.
Kanka. Yok abi alsam çıkacaksın evet.
Oğlum bak Trismi de aldı yine. Oğlum sakın şey almasın ya.
Adam iş midari işama.
Adam ne o? Eclipse mi ne alıyor abi? Eclipse ne kadar zayıf bir item Tristan'a. Hiç hoşuma gitmiyor. Eğri mi Thunderlord mu arasındayım da eğri gireceğim galiba.
Şunu yapmam.
Tut! Tutamaz ki. Çok geç aldım. Chat'e bakıyorum diye adamın gelişine şey vuramadık. Q başlamayı da sevmiyorum hiç ya. Adama bir de free basic attack attırdım bir sürü. Tut. Tamam. Oğlum adam Q ile C S falan alıyor lan. Bu ne böyle? Gel bakayım yakışıklı. Tut. Kaçırdın mı o C S'i?
Bir dakika.
Buna Q attım, W'mu bekleteceğim. Olaf bot side'e gitmiş. Çok güzel. İyi adam Q, Q ile C S alıyor. Benim işime gider bu. Tut. Tutmadı. Kanon kaçırdım ya. Ona sinirlendim. Ah! Bir de W'mu harcadım onu şey yapmak için. Kötü şeyler oluyor bu oyunda şu an. Şanssız şeyler mi diyeyim? Oh shit. Kanka bu double kill verecekmişiz gibi bir his var içimde. Vermedik. Bizim adam ne çok vurdu lan adama. Abi W'de pasifim var sandım, yokmuş. O yüzden ölüyorduk bak. Bu item niye bin gold oldu ya? Çok pahalı. Neyse.
Ne diyorsun ya sen?
Bu kanka ölmüyor bunlar. Ben topa çıkıyorum.
Bakıyorum şu an.
Tamam.
Aha baitlendiler. Yapma ya, neyse ikisi de öldü. Tamam wave güzel. Wave... Hmm. Ulan ulan ah bu lafın döneceğini biliyordum bir de. Ah çıksaydım keşke. Swap time o zaman boys. <laughs>
Tamam.
Lane swap hoşuma gider ama benim. Dive yemezsem. Bence dive yemem zor ya. Çok fazla şeyim var.
İyi. Evet.
Armor'um olacak. Armor stackliyorum hatta şu an. Her vurduğum minyonda dive yemem zorlaşıyor.
Tamam. Artı artı A D çekti oradan. Rakan. Güzel Rakan iyi de Rakan çok iyi değil bence.
Topa yetişmem lazım. Hemen base atıyorum.
Yok, gerek yok.
Bence buraya oyna yapmaması lazım bizim adamların. Tris geliyor ama denememeleri bile lazım.
Ne alacaksın ki?
I don't like it.
Midi gösterebilirsin.
Jhin geliyor.
Topa ne alırsın?
Bizim adam altı level.
Ve
Tamam yapabilirler. Double kill var hatta gibi geldi.
Oğlum Xayah Rakan'ın dünya iyi de.
Yok herhalde, zıplayacak adam da.
Mid side mi oynatacak ya?
Aha. Olaf üçünü de öldüremez herhalde. Vurun lan, öldürürsünüz. Vur vur vur, öldü o. Vur vur vur, çok iyi. Vur vur.
Mid mid bayağı iyi bence.
Helal oğlum, oyunu kazandık galiba.
Blind'den iyi. Weak side'ı da iyi.
Bir tek ben geri kalmış olabilirim. Bu G P topta ne kadar... Oo, bir level geri kalmışım direkt. Neyse bir şey olmaz.
Tamam. Var ya Rell, Leona, Thresh.
Tamam ya, bayağı iyi durumdayız takım olarak. Ben toparlarım her türlü. X P'de geleyim sadece.
Adamlar da şey yapabilir. Kayısı Thresh falan alabilir ama.
Bir de sana. Aa nasıl alamam onu?
üç tane jungle alabilir adamlar.
Aa! Bence aldım benim ekranda onları ben ya. Bu adam Sheen almış. Özür dilerim reis. Ne yapıyorsun? Olaf burada movement yapıyor bu adam.
Alırsın. O yüzden almazlar zaten muhtemelen.
Bu Olaf burada movement ya. Ne movement'ı bu?
Olabilir diye oynuyorlar.
Bu Olaf burada movement chat. Nerede görsem tanırım. Not worth.
Adamlar pikliyor. Leona falan alabilirler bilmiyorum.
Zanam aldı orayı ya. Bu adamı öldüremem ki ben ya. Hatta base gitmem falan gerekecek yakında.
Hı hı. Ta- Saklayacaklar zaten canım.
Adam potu bitti ama benim de potum bitti.
Red side. Safe almış adamlar. Counterlayacaklar top lane'ini.
Şu anda W'su yok ama gelecek.
Topu bir anda ne çektim? on çektim.
yedi saniyesi falan var. Farm yapsam yeterli ya benim için. Birden korkması lazım zaten elemanın. Oğlum çok az vuruyorum minyonlara ya. Oh shit. Üç, üçlü beklemiyordum.
Bence bu yüzden Renekton alman lazım Thresh'e.
Adam base mi gitmiş lan gerçekten?
Hı hı.
Öldüm ya. Ha ölmedim. Güzel. Sene ultisi bir tık bozdu planlarımı.
Ha.
Oğlum bizim diyor hayvan gibi. Bu wave kötü kalacak da bir şey olmaz. <gasps> Çok kısa zıpladım be oğlum, ne yapıyorsun? Öldürdü ama. Helal olsun.
Hı.
Portala ben de girebiliyor muyum ya?
Tamam hayır hayır. Oradan iki tane support spamlayıp şu an Renekton Aatrox yerine support çekebiliyorlar.
Onlar öldü bu arada.
Ha? Geliyor sesin.
Arkamda iyi iyi.
Ha.
Aa şerefsiz!
Çok gitmiyor ya. Sessiz konuş.
Evet bak beni saldırdı.
Niye çaldın lan hayvan herif seni be? Normalde takmam da adam support öyle girip zınk diye vurunca bir tık şey oldum, garipsedim yani.
Oradan support atarlar. Support banlayıp bot lane'i rahatlatmak bence olay.
Hmm.
İki tane işte support aldım.
Aa bu ne?
Bilmiyorum maçı Arda ne olacak.
Ultiye gerek yoktu galiba. <laughs>
Tamam sende de Sylas var.
Stun'ı bekletiyorum.
Nereden biliyorsun?
Vurdum.
İçinden geçiyoruz. Hmm. İyi, bizimki de mid kuleyi aldı orada. Gelmedi hiç.
Öyle.
Of çok fillendim. Bard'ın ultisi güzeldi. Bu adam Bard'ın ultisini dodge'ladı sanki ama. O bu item ne lan? Immortal Shield bu. Base bozduk yanlışlıkla.
Karşı. Flash'e karşı.
Flash'ım gitti, ona üzüldüm ya. Furkan arkada dans mı? Dans mı etti lan arkada?
Asım dosyaları al gel odama.
Ne? Dosyaları al gel odama mı? O ne demek lan?
<laughs> Chat anladı, merak etme.
Oğlum niye gülüyorsun? Vallahi anlamadım lan. Ne diyor?
Enerji.
Ha ne saf adamsın Asım.
Oğlum ne saflığı? Bunun ne alakası var abi?
Bunu bilmiyorsan safsın oğlum işte.
Dosyaları alıp... Kanka dosyaları alıp odaya gitmek nasıl pis bir anlam yükleyebildiniz öyle bir şeye ya? Herkes dosya alıp odaya gider. Gel buraya gel.
Tamam dışarıda söyleme kanka da dayak yersin. Bir tane adama falan öyle dosyaları al gel deme.
Dosyaları al gel demeyeyim mi kimseye kanka? Odama dosyaları alıp gelemez mi kimse şimdi benim?
Kanka dayak yersin.
Dayak mı yerim?
Aynen.
Allah Allah. Mesela patron olsam birine dosyaları al gel odama diyemez mi?
Tamam patron olursan onu dersen de yanlış anlaşılırsın.
Nasıl yanlış anlaşılıyorum abi? Pa dost dosyaları al gel odama kardeşim. Çalışacağız belli ki.
Tamam gel kanka bir ben sana. <laughs>
<laughs> Adama kili, kili adama gitmesin diye uğraştı bizim barda herhalde. Bana çok mantıksız geldi açıkçası. Bence siz bakmayın abi koç. İsteyen istediğin odasına dosya götürebilir.
Güzel köfte geçirmiş.
Bir şeyler atın. Ah, <laughs> T N T. Sena'nın summonları yok. Bir dahaki fight göreceğim ben seni Sena. Ve Eni, Eni'ye saldırayım oğlum. Eni niye beşe bir oynuyor? O nasıl kaçıyor abi o siz?
Sana flash mı attı?
Buraya mı bakıyor? Buraya mı bakacak?
Bu tehlikeli. Pingi taşıdılar mı lan hemen? Fight çıksa şurada ya yoktan. Ne yapıyor bu? Oo bro, chill. Chill, what's up?
Hayır, öyle değil. Niye biliyor musun?
Tam Udyr'e bakar mısın ya?
Türkiye'de toplamak daha zor olduğu için
Herkes öldürüyor adam. Heal reduction alan yok. Bence gerek yok. Adam tek yiyecek zaten o itemlerle.
mesela bir bir sonraki değişecek. Atıyorum altı yedi bot oyun bakacak. Sekiz yedi iki tarafa gelecek. Anladın mı? O yüzden
Aha, ölmek istiyor. Öldürün.
harika.
Enerji yok lan.
Çünkü büyük de
Şöyle bir hareket yapayım.
eskiden herkes büyük büyük olduğu için oyunu daha kolay.
Eline sağlık.
Ama insanlar artık bilmiyorum. Bir base falan çok daha kolay değil.
Aha, bitti oyun valla.
Oldu, yarın geliyor musun?
Nice.
Şu an için benim olmak üzere
Hmm.
Tam yine süresi geliyor.
Freddy comes to Anja Gruben.
Yarın kalırsın. Var var.
<laughs>
Ne yok?
Tamam mı? O bak şimdi.
Abi bu Şebeğin build'i çok kötü bence ya.
Ben
Bir bakacağım bir, hep bu, bu build'i mi
Base atacak.
Ne oynuyorsun sen kanka?
yapıyor hep? Kazanıyor mu bu build'de gerçekten ya?
Ben de
Bence terrible build.
Bak vazgeçmek vazgeçse bir sonraki
Ben sağ artık bu.
Geçen benim takıma geldi, yine oynadı bak.
farklı bir sonraki Dragon almayacak zaten.
Nasıl peki abi?
Direkt base atmasa hiçbir şey olmuyor mesela.
Ama kazanıyor demek ki, iş yapıyor.
Ama belli olacak gibi bir crit çekecek.
YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim şart mı benim ya? Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.